Almanya ile ilgili çok güzel dedikodularım var. Mesela şöyle anlatabilirim. Dün e, Alman polisi e, beni e, resmen sorguya çekti. E, Yunanistan vizesi almışsın. Neden geldin? Ne yapacaksın burada? Nerede kalacaksın? Ne zaman döneceksin? Türkçe bilen bir polis vardı. Resmen ablukaya aldılar beni ya. Bir polis gitti, bir polis geldi falan. Vallahi biraz korktum. Dedim yani herhalde beni geri gönderecekler. Sonra adama diyorum ki bakın beyefendi diyorum, benim oğlum İstanbul'da. Ve ben e, neden burada yaşamak isteyeyim ki? İstanbul'da iyi şartlarda yaşıyorum. Instagram'ı gösterdim, YouTube'u gösterdim. Ben buraya video çekmeye geldim dedim. Yani gezeceğim sadece, döneceğim. Önümüzdeki hafta Zürih'e gidiyorum dedim. Neden böyle yapıyorsunuz falan filan. Bu arada yumurta bayramı, yine insanlar ağaçlarını süslemiş. <laughs> Good morning. Canım benim, ne kadar yakışıklı. Benim. Bana günaydın ama siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz inanın ben de bilmiyorum. Şu an havalimanındayım. Sabiha Gökçen'den Almanya'ya kadar bir uçuşum var, ufak tefek. Kahvaltımı hemen sayıyorum. Portakal suyu, çay ve bir tane patatesli börek. iki yüz otuz beş T L ödedim. Şurada iki tane dede vardı. Bu dede şimdi öbür dedenin çantasını bekliyor. Öbürü tuvalete gitti. O kadar güzel ve tatlı bir sohbetleri var ki ben bu dedelere, daha doğrusu yaşlı insanlara gerçekten sohbetlerine, muhabbetlerine acayip hayranım.
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never.
Evet, şu an Lindhorst'tayım arkadaşlar. Almanya'nın Hannover iline bağlı bir yerdeyiz. Şimdi size küçük bir kilisesi var buranın. Kasabadayım. Evleri görüyorsunuz, hemen göstereceğim size. Şurası kilisesi bu kasabanın. Evler böyle, gördüğünüz gibi yumurta bayramı, yani yeniden doğuşu kutluyorlar burada. O yüzden etrafta çok fazla yumurtalarla ilgili şeyler görebilirsiniz. Ağaçların şekilleri, düzenleri o kadar güzel ki. Bakar mısınız? Sakin ama bir şey söyleyeceğim. Şehir merkezlerinden çok böyle sessiz, sakin olunması çok daha güzel gerçekten. Evler hep böyle küçük ve hepsinin bahçesi var. Şimdi yumurtaları göstereceğim size. Yumurta bayramı Türkçe adıyla. Yeniden doğuşun kutlanması ve herkes böyle kapısının önünü süslüyor. Gördüğünüz gibi.
Böyle bakınca Como Gölü'nün önce tam olarak tarihini bilmiyorum, bin yedi yüzlü yıllarda keşfedilmiş. Buzullar eriyerek e, oluşan bir yapay göl. Yo, yapay göl değil ki, gerçek göl değil mi? Sonradan oluşmuş yani bu göl. Tarihini internetten, Wikipedia'dan açıp okuduk. Buzullar eridikten sonra böyle bir göl oluşmuş etrafında.
Bineceğiz değil mi?
Bine, binelim ya, kahve falan da içelim.
Dondurma yiyelim.
İstanbul'dan sonra çok sert bir havaya geldim. Sözde güneşli ve çok sıcakmış buradaki insanlara göre ama ben bayağı üşüdüm. Buzulların eriyerek oluşturduğu bir göl bin yedi yüzlü zamanında keşfedilmiş. Bugün de hava güneşli olduğu için gerçekten çok fazla hem turist var hem de e, kalabalık gelenler var. Çok güzel birkaç iskelesi var. E, bizim İstanbul'daki yalılarımız gibi böyle gölün etrafında da çok güzel iki katlı evler var. Zaten iki katın üstünde evde göremedim şu anda. Biz de bir kayık kiralayacağız şimdi. Elektronik kayıt yarım, yarım saati on altı euro. Bir saati yirmi üç euro. Siz de gelmek isterseniz bu şekilde fiyatlandırmalar. Az önce yerde bir tane çöp gördü. Türkler atmış.
Gerçekten mi?
Yemin ederim.
Ayıp ya.
<laughs> Kiraladığımız tekneyle şimdi bu kadar uzağa geldik. Gölün ortasındaki küçücük ada. Geldik şimdi bu küçük adaya. Tam şuradan. <laughs> Kaç dakika sürdü bizim gelmemiz acaba? Yarım saat, yarım saat mi? İçeride bir kafe varmış. Böyle büyük deniz otobüsü gibi bir şey var. Onunla da gelebiliyorsunuz böyle. Tam gölün ortasında. O beyaz olan yer daha ne, neydi? Tuz Dağı mı? Gözüküyor burada. Feleğimi şaşırdım, feleğimi. Almanya'nın buz gibi soğuğuna giderken iyiydi de dönüşte rüzgar vurduğu için hemen sesim gitti zaten. Yaşlılık böyle bir şey, zor bir şey. Gezerken daha böyle e, insan yoruluyor.
Heb die Arme hoch, wenn es dir gleich geht.